Merhaba sevgili akrepler. Bugün 20 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün çevrenizdeki kişilerle etkileşimlerinizde cinsellik biraz daha ön planda olabilir. Karşı cinsle daha rahat ve samimi iletişimler kurabilirsiniz. Karşı cinsten kişiler zaten etrafınızdaki kalabalığın büyük bir bölümünü oluşturabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 20 Kasım Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen ay sabah saatlerinde boşlukta olacak. Meraklı, huzursuz enerjilerle birçok konuyla ilgilenmek isteyebiliriz sabah saatlerinde. Ancak ilgilendiğimiz konularda sonuç almamız da zorlaşabilir, yüzeysel kalabilir birçok konuşmamız. Merkür-Plüton olumlu açısı nedeniyle biraz ilgimizi gizli konular, gizli kavramlar çekebilir, araştırmalar yapmak isteyebiliriz. Çok sayıda fikir aklımıza gelebilir, tartışmalar ve sohbetler yapabiliriz. Öğleden sonra 13.24'te Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Daha duyarlı, hassas enerjiler gündemde olacak. Öğleden sonraki saatlerde yakınlarımız, evimiz, ailemizle ilgili konular daha fazla zamanımızı alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.